Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Alman medyası, P K K Erdoğan karşıtı ittifak için kampanya yürütüyor. Alman medyası, terör örgütünün Kemal Kılıçdaroğlu için seçim kampanyası yürüttüğünü belirtti. Haberde, Düsseldorf'ta konuşan P K K lideri, on dört Mayıs seçimlerinin önemini vurguladı ve Kılıçdaroğlu muhalefet ittifakına Erdoğan'ın A K P'si ve müttefiki M H P'yi devirmek için mümkün olan her şeyin yapılması çağrısında bulunduğu ifadeleri kullanıldı. Almanya'nın en büyük basın yayın organlarından sol liberal çizgiye sahip Frankfurter Rundschau gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri ona terörist diyor, Almanya'daki seçim kampanyasını ünlü P K K'lı Cemil Bayık yönetiyor başlıklı haberinde Türkiye'de on dört Mayıs'ta düzenlenecek genel seçimleri ele aldı. Haberde, seçim kampanyalarının yurt dışında ve özellikle Almanya'da da yürütüldüğü belirtildi. Almanya'da Yeşil Sol Parti'nin Amerika Birleşik Devletleri tarafından terörist olarak tanınan şahıslarla seçim çalışmaları yürüttüğüne dikkat çekildi. Ayrıca AK Parti'nin seçim kampanyasının Almanya'da heyecan oluşturduğu belirtilen haberde Almanya Adalet Bakanı Marco Buschmann'ın, Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock ve İçişleri Bakanı Nancy Faeser'e yazdığı bir mektupta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan destekçilerinin Almanya'daki seçim faaliyetleri hakkında uyarılarda bulunduğu ifade edildi. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan için yürütülen seçim kampanyasının eleştirilerin odağındayken, terör örgütü P K K'ya yakın olduğu belirtilen Yeşil Sol Parti'nin P K K liderleriyle yürüttüğü seçim kampanyalarına göz yumulduğuna göz ardı edildiğine vurgu yapıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.